İstanbul Gazi Osman Paşa'da tam beş bin kişi aynı sofrada buluştu. Mahallede kurulan iftar sofrasında yok yoktu.
İstanbullular iftarda buluştu. beş bin kişi mahalle iftarında bir araya gelerek oruç açtı. Sokaklar doldu taştı. Semazenler, ilahiler ve hoş komşu sohbetleri. Görüntüler Gazi Osman Paşa'dan. beş bin kişi Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin iftar yemeğinde buluştu. Masalar metrelerce uzadı.
Çok mükemmel bir şey. Herkes e, dışlıyor birbirini. En azından tanışmış olduk, görüşmüş oluyoruz. Yani bu yoksullukla alakası olmayan bir şey.
Eski Ramazanlar başka ama şimdi de iyi.
Burada eski Ramazan'da yaşıyor musunuz şu anda?
Hemen. Hemen hemen.
İftarda çocuklar da unutulmadı. Macunlar, şekerler ve Ramazan'ın olmazsa olmazı Hacivat Karagöz eğlenceleri.
Ne sırasına girdin?
Ee, vampir yaptıracağım abi.
Korsan.
Korsan.
Korsan?
He.
Niye?
Öyle istedi.
Sen ne yaptın?
Kelebek.
Bir arada olmak güzel. Bu duyguyu tatmak güzel. Çocukların eğlenmesi güzel.
İftar saatinin yaklaşmasıyla birlikte Gazze için dualar eşliğinde oruçlar açıldı.